Merhaba arkadaşlar. Bu şimdi dolap kapaklarımız laşkalaştığı zaman, şunlar laşkalaştığında suntalam dolaplarda artık buralar, bakın gördüğünüz gibi şöyle tam net göstermeye çalışayım. Artık genişlemiş oluyor. Yani vidalarımız burayı iyi tutmuyor. Biz bunu sıksak bile zamanla dolap kapaklarımız aşağı doğru eğilim gösteriyor. İşte bunun için kürdanları görüyorsunuz. Normal diş kürdanı. Bu kürdanı buraya hafiften çakıyoruz ve ondan sonra üstünde kırıyoruz. Yani bu sayede ne yapmış oluyoruz? İçini sertleştiriyoruz. Şimdi biz buraya vidayı attığımızda burası artık sert. Yani sanki düz bir suntaya atmış gibi burada görev görecek vidalarımız. Şimdi bak devamında da şimdi göstereyim ben vidayı attıktan sonra nasıl sertleşecek bakalım. Tabi bu işlemler yaparken ortamı da temiz tutmayı unutmayın. Yoksa yani evde herhangi bir kavga olabilir. Aynı şey üst kapak için de geçerli. Bakın burada iki tane delik olmuş. Şimdi o delikler artık laşkalaşmaya başlamış. İşte biz bu deliklere birer tane böyle diş kürdanını çakıp kırıyoruz içinde. Gördüğünüz gibi ya bu suntaların kaderi, yani zamanla buralar laşkalaşıyor. Biraz da MDF türü olduğu zaman, tabii MDF'nin de kaliteden kaliteye değişiyor ama MDF türünde biraz daha iyi olabilir. Şimdi şuraya ortaya yapmadık mesela. Bakın şu şekil böyle çakıyorsunuz, fazla değil. Karşıyı da kırmayın yani. Ona da dikkat edin. Bakın. Şu anda bakın buralar kapandı. Biz şimdi bu vidaları yerine denk getirip taktığımızda sağlıklı, sağlam inşallah olacak. Bakın taş gibi oturdu şu anda. Tabii bunları en son ayarlarını falan tekrardan gerekirse verirsiniz. Hatta biz birer tane yapalım ki ayarlar tutmuş mu bakalım ona göre. Bakın çok ince bir detay daha göstereyim ben size. Şimdi ben bunları yaparken şu alt kısmına bir tane demir koydum, gördünüz mü? Yani bu kapak bunun üstüne basıyor ki daha fazla aşağı inmesin, bizim ayarlarımız düzgün tutsun diye. Yoksa zamanla inen dolap bakın. Şu şekil bakın burayı sıfırlamış, gördünüz mü? Burayı sıfırlamış ama biz şu anda bu arayı doğru bir şekilde yapmaya çalışıyoruz. Şimdi altları vidaladık. Bakın üstünde bir tanesini vidaladık. Diğerini atıyoruz. Bakın göreceksiniz ki taş gibi oturacak. Bakın sanki ilk gün dolabımız gelmiş gibi taş gibi oturdu şu anda. Bir bakalım şimdi. Bakın. Şimdi aradaki farka bakın. Normalde belki bu kadar açıklık olmayacak. Bunu ben birazdan ayarlayacağım ama şimdi alt ve üstlerle birlikte ayar çekeceğiz. Yani şu anda bakın mesela burası aşağıya düşmüş. Bakın şurayı gördünüz. Şimdi biz onu burayı dengeleyeceğiz inşallah.
Videoya çekemedim ama arkadaşlar çift taraflı bant vardı. Bununla bazı yerler çok genişti. Bakın şu kadar bir genişlik vardı. Yani neredeyse iki tane vidayı yan yana atabilirdik. Böyle olunca çift taraflı bantın içine 2-3 tane şöyle kürdanı küçük küçük kırdım. Doladım çift taraflı banta. Bakın bantın içinde şu anda. Hatta 3-4 tane bakın şurada 3 tane falan yan yana küçük tırnak boyutunda diş kürdanı var. Onları çift taraflı banta doladım. İçine de hem buraya yapışsın hem şeylerimiz, kürdanlarımız birbirinden ayrılmasın diye güzelce yolladım. Çekiçle de çaktım içine. Bakın şunda da iki tane var. Çekiçle de çaktım buraya. Bakın bunlar ince detaylar. Buralar bu şekilde yaparsanız sıfır gibi şimdi oturtturabilirsiniz. Olabilecek tabii ki birkaç ayar hatasıyla da olsa olabilecek sanırım en iyi hale getirdik. Bakın gördüğünüz gibi kapaklarımız. Üstte ufak tefek mesela ayarsızlıklar oluyor ama onlar da artık arkadaşlar sonuçta sunta olduğu için çok fazla oynadıkça buna zarar verir. Hepiniz Allah'a emanet olun. Bu şekilde kolaylıkla bu işlerinizi yapabilirsiniz. Yani ince detayları ben göstermeye çalıştım. Bakın etrafı da temizledim güzelce. Hepiniz kendinize iyi bakın.